Hocam şunu sormak istiyorum. Ekrana da getirdim. Evet, konumuzun haricinde bir soru olacak ama yani önceki konuya dönmüş olacağım ama skandal bir olay yaşandı. Türk düşmanlığından başka bir şey yok. Konu tartışmaya kapalı şeklinde Tunca Doğu yorum yapmış. Ben de aynı fikirdeyim bu arada ki çok ilginçtir. Çok ilginçtir. Siz de
Hiç şaşırmam, hiç şaşırmam. Bu tip düşünceye Avrupa'da bakış açısı olarak hiç şaşırmam. Kesinlikle.
hocam, siz de ne zaman yayın yapsak siz söylüyorsunuz, bir gün sonra başımıza geliyor. Bir hafta sonra başımıza geliyor. Ne konuda yorum yapsanız, hangi konuda bir fikir belirseniz o anda kimse algılayamıyor. Bazen ben de algılayamıyorum belki. Ama ne zaman söyleseniz bir gün sonra veya bir hafta sonra bu gerçekleşiyor. Çok ilginç. Nasıl oluyor bilmiyorum. <laughs> Ama gerçekten oluyor. Dün Beşiktaş'ta oynadığınız dönemde gerçekleşmiş o Paris Saint-Germain maçları, Bayern Münih maçları hakkında yaptığınız yorumdan sonra bugün bu gerçekleşti. Bugün Fenerbahçe'nin hakkı, her şeyi gasp edildi.
Aynen.
Bayağı çalındı. Ben öyle düşünüyorum şahsen.
Bunu dörtlü gruplarda olduğu zaman kriminal olayların olduğundan bahsetmiştik ki bize 96-97 sezonda Şampiyonlar Ligi'nde ilk girdiğimiz zaman da başımıza geldi.
Hala öyle düşünüyorum.
Bayern Münih resmen Paris Saint-Germain'i desteklercesine bir oyun oynadı ve bizi saf dışı bıraktı. İlk iki çıkıyordu gruplarda. O yüzden bu statünün, bu lig statüsünün Avrupa'da çok iyi olduğunu söylemiştim ki maalesef Avrupa'da bize bunları yapıyorlar. Oradan konu açılmıştı. Ve bugünkü karşılaşmada Fenerbahçe'nin başına maalesef ki geldi. Keşke gelmeseydi.
Bu arada hocam ekrana da bir yazı getirdim. Görmüşsünüzdür, izleyicilerimizden yorumlar gelmeye devam ediyor. Kahraman Sülümer diyor ki Viktoria Plzeň taraftarları Fenerbahçe maçında Türklerle savaş olmalı yazıcı bir pankart açtı şeklinde. Pankartı da şu an ekrana getirdim. Çok uzun süre ekranı tutmayacağım çünkü hiç hoşuma giden bir yazı değil. Böyle bir yazıyla karşımıza çıkıyorlar.
Bu tabii biz şimdi öğreniyoruz bunu. Son dakikalara doğru köşe yönlerindeki Viktoria Plzeň'in korner atışından önce taraftarların çıldırmasına neden olan pankart o zaman buymuş.
Evet.
Orada taraftarlarımızı çıldırtmışlar. Ben de diyorum bu kadar tepki niye, niçin? Şu anda bir agresiflik niye yapıldı? İşte ölende mi suç, öldürende mi suç derler bazen. Tamam mı? Öyle ortaya çıkar. Yani bu ahlaksızca bir görüntü ya. Sen ne istiyorsun kardeşim Türklerden ne? Alıp veremedin ne? Ne? Geriye mi gidelim? Osmanlı'ya mı gidelim? O taraflara mı gidelim? Oralar zaten hep bizimdi ya.
Gelin istiyorsanız yani istediğinizi verelim, ne olacak?
Oralar hep bizimdi. Yani Türkiye ile siz baş edemezsiniz öyle. Türkiye çok güçlü bir devlet, çok güçlü bir ülke.
Yani uğraşamazsınız Türkiye ile. Sizin cürmünüz ne ya? Şu ahlaksızca, bunu kaldıralım, göstermeyelim. Ama taraftarlarımızın tepkisini anlıyorum. Şimdi daha iyi anlıyorum. Orada böyle bir muameleye maruz kaldıkları için, böyle bir davranışa maruz kaldıkları için bunu yapmış olabilirler. Ama yine de bize yakışmadı. Çünkü oyuna etki ediyor. Orada oyuncuların, futbolcuların bir suçu yok. Bize yine o yakışmadı. Biz efendiliğimizi korumamız gerekirdi. Biz sakinliğimizi korumamız gerekirdi. Gerekli mercilere şikayetler, gerekli mercilere, ilgililere siyasi ve politik olarak zaten yerine muhakkak gidecektir. O yüzden o tip davranış, saha içerisinde davranış bize hiçbir zaman yakışmıyor. Bunlara biz karşı olalım.
Kesinlikle hocam, bir şey de eklemek istiyorum bu arada. UEFA böyle şeylerde normalde çok katıdır. Her şeye reaksiyon gösterir ki bizim Avrupa Kupası'nda milli takımımız Avrupa'dayken Merih Demiral'ın yapmış olduğu bozkurt hareketinden dolayı büyük bir ceza geldi.
Ha, tabii. Ceza verdi ya adamlar. <laughs> Ceza verdi ya. Siz ne anlarsınız o hareketlerden? Ne bilirsiniz ne olduğunu? Yani
Buna nasıl bu kadar büyük bir pankarta, stadı kapsayacak bir pankarta nasıl izin verdin UEFA?
bakalım buna şimdi takipçisi olalım. Mesela, tamam mı? Ülke olarak, siyasi olarak, tamam mı? Politik olarak bunun takipçisi olalım. Bakalım ne yapacaklar bu Çekya'ya bu pankarttan dolayı nasıl bir ceza verecekler? Verilmesi gereken çok güzel bir konuya değindim. Bravo Taylan. İyi yakaladın, helal olsun. Bunlara bakalım ne vereceksiniz? Ne yapacaksınız? Ne diyeceksiniz? Bugünkü maç
Biz yapınca ırkçı oluyoruz hocam.
tabii canım, ırkçı oluyorsun, barbar oluyorsun ondan sonra. Tamam mı?
Tabii.
Diyorum ya, ölende mi suç, öldürende mi suç yapıyorlar. Sen bizim nalımıza, dalımıza, ayağımıza basarsan, işi başka tarafa çevirirsen başka şey olur. Bu akşamki uzatma dakikalarındaki bu pozisyonda, penaltı pozisyonda işte bu işin tuzu biberi oldu. Ama Tedesco'nun bu açıklamaları ben Fenerbahçe camiasında çoğu kişiden tepki alacağını düşünüyorum. Bunu da söyleyeyim net.
Şu an Twitter yanıyor hocam bu arada.
Yani
Twitter kesinlikle yanıyor.
bu kadar net, bu kadar net, bu kadar Fenerbahçe'nin gözünün içine soka soka hakkı çalınan bir pozisyonda hocanın penaltı pozisyonu yoksa yoktur demesi Fenerbahçe baş antrenörüne bana göre hiç yakışmadı.
Yetişemiyorum.
Bana göre talihsiz bir açıklama. Bana göre Fenerbahçe'nin haklarını iyi savunamadı, savunamadı, savunamadı. Net başlık. Bu maç özelinde söylüyorum. Tamam sen <coughs> ha, Erkan ironi yapmış diyor.
Da olabilir.
Ama bu ironiye katılmıyorum. Başka bir ironi olabilir ama bu ironiye ben katılmıyorum Erkan.
Kesinlikle katılmıyorum. Bu ironiye katılmıyorum. Burada çata çat pata pat söyleyeceksin. Yüzüne yüzüne. Darbeyi vura vura söyleyeceksin. Hiç. Bu ironi zamanı değil. İroni zamanı var. Başka zaman geçtikçe olma durumu var. Yani zamanlama ironi zamanı değil. İroni zamanı başka zamanlarda, başka yerlerde. Bu artık köküne kadar, dibine kadar saldırıya geçme zamanı.
Hocam Tedesco'nun açıklamaları da devam ediyor bu arada. Onları da okumak istiyorum.
Okuyalım mı?
Tedesco diyor ki Kerem Aktürkoğlu yorgundu. Bu yüzden oynatmadım. Şimdiden 20 maç oynadı. Fenerbahçe'de ve milli takımda sürekli oynuyor şeklinde bir Kerem Aktürkoğlu konusunda açıklama yapmış.
Olabilir. Olabilir ama yani Kerem Aktürkoğlu'nun 15 dakikada mı oynayacak hali yok. Bence Nene'den daha faydalı olurdu. Benim görüşüm.
Bence de hocam bu arada yani düşünüyorum şimdi Fenerbahçe'de değil de Galatasaray'da dün baktığım zaman bütün ilk 11 yine oynadı. Herkes sahadaydı. Bütün kadroyla çıktı. Yani bence burada Kerem'i veya Asensio'yu kesmek asla doğru bir karar değil. Veya Nene'yi. Yani o da ilk 11 oynuyor sürekli. Yani şu an bugün Talisca'yla başlamak, hadi başladın diyelim 45'te bunları göremedin mi?
Ya ben
Yani oynanmıyor çünkü oyun devam etmiyor. En-Nesyri konusunda bence bugünkü performansı evet hem iyiydi hem kötüydü ama baktığımız zaman Talisca ile bu ikisi uyumlu değil. Olmuyor. Talisca bu adamı ara pas çıkartamıyor. Neden Asensio'yu dahil etmiyorsun? Neden Kerem'i oyuna dahil etmiyorsun? Oyun gidiyor, maç gidiyor. Sen Avrupa'da devam ediyorsun. Neyi bekliyorsun son dakikalara kadar?
şimdi en iyi savunma bana göre topa sahip olmaktır. Benim futbol görüşümde. En iyi savunma. Topa ne kadar sahip olursan o kadar savunmadasındır. Top rakibe geçmemesi demek senin kendi kaleni korumaya bir durum söz konusu değildir. Ama bunu nasıl yaptığın önemlidir. Bunu top sende, top sendeyken işte organizasyon kurarken, sen pozisyonu hazırlarken pozisyonu sonlandırırsan bu geçerlidir. Şimdi geçiş oyunlarını, ara paslarını, kilit paslarını veya kanat organizasyonlarını veya rakibin direncini kıracak o yüksek pas kalitesini sağlayamadığın an senin rakibine karşı üstünlük ve o direnci ortadan kaldırdığın andır. Senin muhakkak bu saydıklarını yapman lazım. Mesela bugün Victoria Plzeň, rakip Victoria Plzeň. Tamam. Dinamik, güçlü ama senin kadar kreatif ve ekstrem oyunculara sahip bir takım değil. Bugün Alvarez ve İsmail'le çıkmayabilirsin.
Çık İsmail'le veya çık Alvarez'le. Tek 6 numarayla çık. Orayı destekle. Asensio'yu oynatabilirsin. Asensio ile o merkezden özellikle geçiş oyunlarında çok iyi bağlantı kurabilirsin. Bugün Talisca, El Nesri senin dediğin gibi ben de katılıyorum ama şimdi Talisca, El Nesri değil aslında orada bozan. Orada Szymański bozuyor. En sıkıntılı oyuncu Szymański ile başlama. Szymański bugün baktığında Nene, Kerem Aktürkoğlu, Szymański, Oğuz. Bana göre 4. sırada. 4. sıraya alırım. Forma şansında. Oraya alternatif olarak Jhon Duran çıkışta, tamam daha yeni sakatlıktan çıktı. Onu ikinci yarı yazılarım. Bu mantıklı. İlk 11'de oynatmama durumu. Ama Talisca, El Nesri, Szymański ve arkada da iki tane 6 numarayla oynadığın zaman kim üretecek sana? Kim kreatif oyuncu? Kilit paslarını kim atacak? Kim verecek? O eski bildiğimiz Talisca olsa bunların hepsini yapabilecek güce sahip. Ama Talisca da eski bildiğimiz o Talisca değil. Ben Talisca'da özellikle Gaziantep maçında şunu gözlemledim. Talisca artık ikinci yarılarda son yarım saatte oyuna girdiği zaman daha etkili olan bir oyuncu. İlk 11'de o kadar korakor mücadelede rakibin dirençli kaldığı pozisyonlarda artık o gücü olmadığı için bence verimi düşüyor. Tedesco'nun yerinde ben olsam Talisca'yı ikinci yarılarda daha çok oynatmayı düşünüyorum. Çünkü Talisca'da bir yıpranmışlık, Talisca'da bir deformasyon seziyorum. O deformasyonun etkisiyle bence ilk 11'de oynadığı maçlarda etkili olamıyor. Szymański zaten yok. Yok. Oğuz'u kazanma yoluna gidiyorsun. Buna okeyim. Hiç lafım yok. Ama Asensio varsa Asensio muhakkak oynamalı. Şu anda elindeki en kreatif oyuncu Asensio, Kerem Aktürkoğlu ve Oğuz Aydın. Oğuz'un soyadı neydi ya? Oğuz Aydın <laughs> dedim o. Doğru mu dedim? Aydın mı Oğuz'un soyadı?
Doğru hocam. Oğuz Aydın.
Oğuz Aydın. Yani mesela bu maç özelinde bunları yapabilirdin. Zaten senin gerinde Skriniar ve Oosterwolde gibi kemik gibi iki tane adam var. Şimdi Archie Brown da Semedo da aynı şekilde defansif anlamda kaldığında, öne doğru kat etmediğinde bu sefer ne oluyor? Devamlı birinci, ikinci bölge arasında sıkışıp kalıyorsun. Tamam, zaten dörtlü defans bloğunu en iyi seçtiğin defans bloğu. Arkada da sağlaması Ederson var. Alvarez'le İsmail'le Victor Plzeň maçına başlama ya.
Alvarez ve İsmail'le başlayacağına tek bir tanesiyle başla. Oraya kreatif oyuncunu koy. Szymański'yi oynatma baktığında. Talisca'yı da oynatma. İkinci yarı başlat. Orada farklı bir kreatif oyuncuyla maça çıkabilirsin, deneyebilirsin. Çünkü bugün baktığında kadronda Jhon Duran geliyor. Kerem çok yorgun diyorsun. Okey, onu da anlıyorum. Sonuçta kendi aranızda konuşuyorsunuz. Onu da ikinci yarı veya son 10 dakika atabilirsin sahaya. Fred bir şekilde bal yapmaz arı. Yani bir dönem çok iyi tutturdu. Fred zaten ortada yok. Kadro derinliğine bakıyorum. Asensio elle tutulur. Jhon Duran elle tutulur. Kerem yorgun diyorsun. Sana işte Nene o pozisyonda değil. Sana katkı yapacak oyuncu grubunda seçimlerin hepsi son sıradakileri almışsın. İşte saydım Talisca'yı, işte Szymański'yi, durumlarını. El Nesri'nin zaten beslenmediği zaman, özellikle kenarlardan beslenmediği zaman çok etkisiz kalıyor. Ki bugün ne Archie Brown ne Semedo, Oğuz'a ve Szymański'ye ileri katkı yapacak, o kombinasyonları çizecek bir oyun anlayışı çizmediler. O yüzden bu maçın üzerinde Tedesco'nun hem kadro seçiminde hem oyuncu değişikliklerinde hem hamlelerinde etkisi olduğunu düşünüyorum. Negatif oyun üzerinde. Ama her şeye rağmen bugün yine 3 puan alacak bir oyun ve pozisyon maçın gidişatında yaratıldı. Hakem, Hollandalı hakemin kriminal kararıyla bu engellendi.
Hocam o pozisyonlara geri döneceğim. Bu arada gündem tamamıyla hakemin vermiş olduğu karar.
Bak, Tuncay Bey bir şey yazıyor.
Gündem.
Duran'la başlaması.
Evet. Şimdi onu soracağım size hocam.
Evet, ben de aslında aynı fikirdeyim ama şimdi sakatlıktan yeni çıktı ya. Bir Beşiktaş maçı oynadı. Daha sonrası bir yine böyle ufak ufak gelmesi hem sakatlığının vermiş olduğu fizik kalitesi hem de daha sağlamlaması açısından ikinci yarıda katkı yapması 2 maç 3 maç için daha iyi. Yani orada yanlış yapmadı aslında hoca.